Merhaba, şimdi size kopya arkadaşım Teddy yapacağım. Diğer videomda göstermiştim zaten. Kopya arkadaşım Teddy. Ya bir şey diyeceğim. Ben şimdi okuldan geldim. Ya dedim ki acaba şimdi şey dedim, Teddy hani benim kopya arkadaşım biliyorsunuz. Acaba Teddy nasıl okula götürebilirim sizce? Hani oradan da mı acaba bana kopya verse? Onu diyorum ama diğer videomda zaten görmüşsünüz. Kulağıma fısıldıyordu. Çok duymadınız herhalde. Müzikle çekmiştim hatırlarsanız. Bir tane kitapla bana şey veriyordu. Şuradan <laughs> konuşuyordu. Bu da bizim Teddy arkadaşımız. Merhaba. Teddy, arkadaşlar bir şey söylemek ister misin?
Sizi seviyorum, çok özledim sizi ya. Siz çok tatlısınız. Gelin arkadaşlar benim. Oy oy hıçkırık tuttu.
Evet, şu anda buradayız. Burada Teddy ile birlikte. İnşallah hepinizin karnı çok iyi çıkmıştır. Sizi çok seviyorum. Bay bay.